Savaş alanlarında devam ediyoruz.
Kafama
Merfens'in gücü, Merfens'in gücü. Merfens'in gücü. Arkadaşlar bakın, Merfens kafayı yiyip yeri kıracak. Merfens'in elektrik gücü var.
Kafam
Ağaç. Ağacı kıracağım. Ağacı yumrukluyorum.
Ya öyle yaparsan bir atıyor. Ya Allah'ını seviyorsan şuraya git bak sen de.
Ağacı kırıyorum.
Ya
Ağacı kırıyordum. Ağacı kırıyordum. Ağacı kırıyordum. Ağacı. Ağacı kırıyordum. Ağacı, ağacı. Yo hayır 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 olmaz. Oğlum adam beni Mervin olamaz. Ha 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 punchi punchi. Vaka vaka. Hayır. Oh. Çöp kutusu yumruğu.
ya şu an
Bu ne lan? Bakın izleyin. Hop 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 zıp oh. Hop oh, oh, oh. Zıplama da bız. Kabum. Zıp uçtu adam lan. Punchi şarj edildi. Fırtına patlatmak. Elektrik fırlat zamanı. Son olarak da üçlü zımba yapacağım bunu ama bu gıcık. Üçlü zımba zamanı. Fu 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 çat çat. Oh. Bu galiba birazcık kötüymüş. Arkasından ça geber.